Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni zırhı aldık arkadaşlar. Ve acayip iyi, gördüğünüz gibi kiralama yok arkadaşlar. Kiralamasız bir şekilde aldım. Arkadaşlar ve şimdi buna bakacağız. Arkadaşlar bu yenisi o kadar iyi ki yani ben al, aldığımda çıldırıyordum. Arkadaşlar bakın. Böyle bir tane bakın kuyruk, bir saniye arkadaşlar, kuyruk nerede? Kuyruk nereye geliyor acaba? Ben geri zırhı giydim çünkü. Buraya gelmiyor. Alta mı geliyor? Alt normal mesela bunu giyse kuyruğumuz olmuyor mu? Alt. Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar böyle çok yukarıya zıplıyorsunuz. Ve dönüşebiliyorsunuz. Dönüşmeniz de böyle oluyor. Kızıl Panda'daki dönüşmenin aynısı. Çünkü etrafında baloncuklar çıkıyor. Pembe pembe. Arkadaşlar mesela diyelim Petrona geleceksiniz, zıpladınız, buraya geliyorsunuz. Yani arkadaşlar bu yüzden Petrona girerken zıplamaya çalışmayın. Ama şimdi zıplayabilirsiniz. Arkadaşlar dönüşerek Petrona girerseniz eğer harika oluyor. Dönüşerek Petrona girdiğinizde pete ihtiyacınız olmuyor arkadaşlar. Ben böyle yarışabiliyorum. Eh, arkadaşlar ben öyle gelmiştim. Ah be. Çıkalım arkadaşlar. Admin ya birini yap. Herhalde onu bak. Ve arkadaşlar üstünden zıpladınız. Üstünden zıplayabiliyorsunuz. Sonra bakın. Görüşürüz. Arkadaşlar ben Kızıl Panda filminin gelmesini istiyor musunuz? Yorumlara yazın. Kızıl Panda filminin gelmesini istiyor musunuz arkadaşlar? Gayet güzel bir film. Ve arkadaşlar bakın. Biz kuyruğu sallanan olduk. Kuyruğu sallanan iki ayaklı olduk. Arkadaşlar bunun ördeklisi gelmişti ama dört ayaklıydı. Ve bir filmden esinlenmişti. Esinlenmemişti. Hiç öyle insan olan bir öyle olmuş diye bir tane şey yok. Arkadaşlar hayatımda gördüğüm en iyi zırhlardan biri arkadaşlar. Aileme buradan çok teşekkür ederim. Yani bu kadar güzel bir zırh getirdiğin için.
Gerçekten çok güzel bir zırh. Hem ekstra fırlıyorsunuz, ekstra böyle uf diye, böyle uf diye. Hem de arkadaşlar bu arada dönüşmemişken de vu diye zıplayabilirsiniz. Ve Allah! Arkadaşlar burada P K X D'de bakalım bu, buradan karşıya gidebilecek. Allah! Ama gitti sayılır. Gitti sayılır. Emin. Arkadaşlar ve şimdi böyle dans ediyorsunuz. Ve baktığınız gibi, gördüğünüz gibi ve gördüğünüz gibi ve gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi böyle şeyler var. Arkadaşlar kesinlikle çok güzel yani. Böyle de yapabiliyorsunuz. Böyle de <laughs> yapabiliyorsunuz. Çok güzel. Ve arkadaşlar elleriniz birbirine değmiyor. Çünkü kocaman oluyorsunuz. Ben bunu almayı çok hevesle bekliyordum ve aldım. Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten harika. Ve bu yeni zırh çok güzel bir zırh arkadaşlar. Bir zırh, zırh yerinden direkt giyebilirsiniz. Bu arada e, normal kıyafetlerine bayıldım gerçekten. Gayet güzel. Arkadaşlar bakın markette hala kalıyor mu aldığınızda? Hayır, markette de kalmıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Market kalmıyor. Yani aldıktan sonra demeyin nerede diye. Çok güzel bir zırh. Gerçekten harika. Arkadaşlar şuraya geçiyorsunuz ha diye geçiyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz. Böyle zıplıyorsunuz, böyle zıplıyorsunuz. Admin'in şu ana kadar getirdiği en iyi zırhlardan. Arkadaşlar yeni gelen yarışma, yani eskiden olan ve şu anda da geri gelen yarışmaya da acaba bunlar nasıl olur? Bu biliyorsunuz orada istediğiniz zırhı giyerseniz giyin. Yine de o zırhın özel gücü hala kalıyor. Özel özel güçle yarışabiliyorsunuz. Arkadaşlar ben üç zıplamalı şeyle yarıştığımda harika. Evet arkadaşlar buna buraya girmeyi denemeyin. Çünkü full zıplamayla. Ee, arkadaşlar tişörtümü değiştirdim yine. E, ne yapacağım? Altını da değiştireyim. Peki. Girelim. Ve arkadaşlar maç devam ediyor. İlla yani maç devam ediyor yani. Maç devam ediyor. Bari izleyelim. Bakalım.
Oğlum.
Evet arkadaşlar maç bitti. Ha? On... Eee? Admin. Yardım et. Admin bana... Admin yardım eder misin? Admin. Evet arkadaşlar. Girelim. Arkadaşlar panda şekilde isterseniz böyle panda şekilde koşabiliyorsunuz. Bu arada koşması da hızlandırılmış. İsterseniz böyle diye. Mesela arkadaşlar böyle ya. Öyle zıplayabiliyorsunuz. Direkt geçiyor. Evet arkadaşlar. Dönüş ben. Arkadaşlar böyle ben de hata yapabiliyorum yani. Niye diyeyim? Ya arkadaşım admin ya. Bu tarafı niye getirdin? Eğlenelim diye getirmiş arkadaşlar. Evet. Ve ben çok eğleniyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bitiriyoruz yarışı. Resmen yarışı bitiriyoruz. Sinirim bozuldu. Arkadaşlar bitirdim. Evet hemen şöyle gireyim. Zirveye ulaş. Evet hemen şimdi böyle atlıyorsunuz. Bakalım. Arkadaşlar bu videom bu kadar. Görüşürüz. Arkadaşlar bir şey göstermek istiyorum. Bakın takla atışı. Acayip iyi. Kafası yer. Arkadaşlar kafanız yerden geçiyor. Huu diye yerden geçiyor kafanız. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.